Evet. Kayıtta mı?
Ne oldu buna ya? Oo, Allah kahretsin, benzin bitmemiş. Vallahi böyle bir şeyler oldu ama ne oluyor? Düşüyorduk. Sese bak sese. Oğlum niye güneş yok? Dondum lan. Egzoz dediğiniz böyle olur zaten.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame.
O egzoz böyle bildiğine basınç yapıyor.
Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.
Gelecekte bambaşka şeylere imza atacağımıza inanıyorum.
I can do it on my own, but sometimes it gets cold like.
Hadi eyvallah. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün diğer anlattığım konulara göre gerçekten çok önemli olan bir konudan bahsedeceğim. Peki bu konu ne? Bu konu rodaj meselesi. Rodaj meselesi çok önemli. Ya elbet hani bunu şey görmüşsünüzdür, tamam mı? Bir yerde görmüşsünüzdür elbet, hani rodaj şöyle yapılır, rodaj böyle yapılır, rodaj bilmem kaç deviri geçmezsin, bilmem şu deviri geçmezsin, bilmem şöyle yaparsın, bilmem böyle yaparsın. Herkes bir şey söyler rodaj konusu hakkında. Yani ben de size aslında bunları değil, ya bunları hiçbirini tavsiye etmiyorum rodaj meselesinde. Yani bilmem şu deviri geçme, sonra 500 kilometreden sonra şu deviri geçme. Ya böyle şeyler önermiyorum. Size böyle şeyler söylemeyeceğim. Size söyleyeceğim tek şey, motosikletinizin kitapçığında ne yazıyorsa rodaj böyle yapılır. Zaten motosikletin kitapçığında yazan şey belli bir devir saatinde belli bir devir değildir. Hani onu da açık açık söyleyeyim. Bazı arkadaşların kitapçığı yok. Motosikletin her motosiklete göre başkadır tabii, yani bu hani her motor aynı değil. O kadar yer etmiş ki insanların aklında hani ilk 500 kilometre 4000 devir kullan, bilmem ne kullan. Videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma destek olmak için abone olmayı kesinlikle unutmamalısınız. Hemen şuralardan bir yerlerden, böyle aşağıda şuralarda bir yerlerde bir abone olma tuşu olacak. Ona basın. Videoyu da beğenin. Videoyu beğenmeniz çok önemli. Bu işin aslı bu değil beyler, bayanlar. Şimdi Kitapçığında motosikletin yazar ki hani 1/4 gaz kolu kullan. Ya da 1/2 gaz kolu kullan. Yani tam gaz kullanma der. Tamam mı? Hani o deviri geçme demez. Zaten hani onun dediği gibi yaparsanız, tamam mı? Bak şu an kapalı. Gazı 1/4 açtığım zaman ne oluyor? Motor gaz alıyor. Bak deviri geçiyor. Hani bak hani 5000 devir. Bak gördünüz mü? 6000 devire kadar geldi. Hani motor hani illa şu viteste gidecek, illa bu viteste gidecek. Rodaj meselesi gerçekten hani önemli bir konu. Hani insanların çok yanılgıya düştüğü bir konu. Kitapçığında yazan şey direkt der ki şu kadar kilometre çeyrek gaz kolu kullan. Ara gazı verme mesela yani. Hani boş gaz verme. Motor soğukken ne bileyim hani gaz verme, bir şey yapma. Hani bunlar zaten hani belli başlı şeyler. Bunları zaten çoğunuz biliyorsunuz. Motor soğukken gaz verilmez, şey olmaz. Yani neyse, konu fazla dağılmasın. Rodaj dediğimiz mesele dediğim gibi hani kitapçıkta ne yazıyorsa onu uygulayın abi. Kitapçıkta yazan şey motorunuz için en iyi şeydir. Bakın hani ne bileyim hani MotoEBK şunu demiş, bilmem kim şunu demiş, o bunu demiş. Kitapçıkta ne yazıyorsa budur. Bakın ben örnek bir değer veriyorum. Hani verdiğim değerler hani her motora geçecek diye bir şey yok. Hani motorun rodajı uzun yolda yapıldı. Bilmem nerede yapıldı. Şehir içinde yapıldı. Şöyle yapıldı, böyle yapıldı. Şimdi motorun mesela ilk 500 kilometresinde ben ne yaptım? Çeyrek gaz kolu kullandım ama hani motor hiç üst devir görmedi falan, öyle bir şey yok. Hani motor hani tamam üst deviri görmedi. 8000 9000 devir göstermedim motora. Üst devirden kastım o değil. Hani ben rodaj yaparken benim yaptığım şey önce bir çeyrek gaz kolu kullandım motoru. Yani çok hani bayağı da uzun bir süre oldu bu. Hani şu hızı geçme, bu deviri geçme, böyle bir şeyler yapmayın. Böyle gittiğini düşünsenize, sürekli böyle gidiyoruz abi. Uzun yoldasınız yani bu devirde değil de 6000 devirde böyle gidiyorsunuz sürekli. Ya böyle gitmeniz gerekmiyor. Bunu anlayın istiyorum hani. Anlatmaya çalıştığım şey o. Bu motor niye stop ediyor ya? Çeyrek gaz kolu kullandım ben ilk kullanırken. Bir 500 kilometre falan. Yani full çeyrek gaz kolu. Yani bunu şöyle çevirdim. Bu kadar olmadı bile bak. Bu yarım gaz gibi bir şey aşağı yukarı. Yani çeyrek gaz kolu kullandım. 500 kilometreden sonra 1000'e kadar da yarım gaz.
1000'e kadar değil, 750'ye kadar da yarım gaz kullandım. 750'den 1000'e kadar, pardon, 500'den 1000'e kadar yarım gaz kullandım. Ondan sonra da 1000'den sonra artık hani motora hafif hafif böyle hani yüksek devir göstermeye başladı. Dediğim mesele hani motora hiç yüksek devir göstermezseniz, tamam mı? Hani kesici yapın demiyorum bak. Yanlış anlamayın. Kesici yapın demiyorum. Sonra MotoEBK şöyle dedi amına koyayım, yüksek devir göstermezsen sağır olur dedi, şöyle dedi, böyle dedi. Böyle bir olay olmasın diye söylüyorum bunu. Bakın kesici yapmanızdan bahsetmiyorum. Yüksek devir görsün abi, 6000, 7000, 8000 bu devirleri görsün motor. Motor bunu görmezse halk arasında geçildiği gibi hani motorunuz sağır olur. Hani motorun sağır olma olayı aslında halk arasında budur yani. Öyle söyleyeyim size. Hani rodajda basılmaz. Bakın rodajda basın demiyorum yine. O ilk 750 kilometreden sonra istediğiniz gibi hani 6, 7000, 8000 bunları gösterebilirsiniz motora. Bak yine kesici yapın demiyorum. Yüksek devir gösterebilirsiniz ama. Bunda sorun yok. Ama hani siz tuttunuz amına koyayım ilk 500 kilometre motor kesiciyle gezmiş. O motordan hayır gelmez abi. Yani şimdi aslında anlatmak istediğim konu bu kadardı. Evet. Rodaj mevzusu da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. MotoEBK size hayırlı günler diler. Hadi eyvallah.